Vatandaşın gündemini araştırıyorum ben. Vatandaşın gündeminde ne var diye soruyoruz. Gündeminiz nedir efendim?
Vallahi gündemimizde hiçbir şey yok. Gayet iyiyiz, gayet mutluyuz.
Burada mı yaşıyorsunuz?
Gayet güzel. Evet, burada yaşıyorum.
Antalya'da yaşıyorsunuz.
kırk senedir buradayım.
Emekli misiniz?
Emekli değilim. Emekli olmak için uğraşmadık hiç. Çalıştım ama e, yani sigortasız çalıştım. Yıllarca, on altı yıl.
Birçok vatandaş ekonomiden birazcık dert.
Vallahi ekonomi de iyi. Şöyle bir bakın. Şöyle etrafa bakarsanız ekonomide hiçbir sıkıntı yok.
Bakalım efendim. Ne mezunusunuz?
Çok şükür ilkokul mezunuyum ama üniversitelere taş çıkartırım.
Şimdi ekonomi bir bilim dalıdır ve öyle çevreye bakarak falan pek ölçülen bir şey değildir.
Yok. Ben çevreye bakarak ölçerim genelde.
Rakamlara bakılır da. Bakalım nasıl baktık, nasıl ölçtünüz?
Kafelere bakarım. Alışveriş merkezlerine bakarım. Kimse burada boş gezmiyor, ben de dahil. E, para yok.
Kafeye baktınız diyelim. Bir kafeye bakalım şimdi.
Kimse de para yok. Ama elinde iPhone var herkesin. Şu kadar çocuğun elinde şu bile iPhone kullanıyor, düşün.
İşte bir telefon, iPhone dediğimiz telefon bile sizin için bir lüks göstergesi olduysa ekonomi gerçekten kötüdür bu ülkede.
Yani her şey, her şey. Şöyle, e,
Kahve içen insanlara bakarak ekonomi iyi diyorsanız ülke gerçekten kötüdür.
bence hayır. Hiç kötü bir ülke değil.
İnsanlar kahve içiyor, ekonomi iyi mi diyorsunuz?
Her türlü iyi. Ben ekonomiden de rahatım. Her türlü şeyden rahatım.
Bak bireysel olarak sizin durumunuz iyi olabilir.
Hiçbir şekilde şikayetim yok.
Size bir şey demiyorum.
Şöyle söyleyeyim, siyaset konusunda da konuşmuyorum. Ben aktı, karaydı, bilmem şuydu buydu konuşmuyorum. Ee, yani şöyle etrafıma baktığım zaman hiç kimse mutsuz değil, hiç kimse de ekonomiden şikayetçi değil bence. Sadece mikrofonu tuttuğunuz zaman şikayetçi oluyorlar.
Niye öyle acaba?
Bilmiyorum. Yani öyle herhalde keyfi konuşuyorlar, keyfi geliyor bana konuşmalar.
Ama şimdi veriler de bunu gösteriyor. Sayın Cumhurbaşkanımız da bunu söylüyor. Yani ekonomide bir takım sıkıntılar var, sabretsin milletimiz diyor.
Şöyle, şimdi ayağını yorganına göre uzatırsan hiçbir sıkıntı yok. Ama ayağını yorganına göre uzatmaz da farklı yerlere gidersen sıkıntı var.
Yorgan.
Şimdi ben her gün kafeden çıkmasam, her gün diskolardan, barlardan, şuradan buradan çıkmasam ekonomi tabii ki benim için de sıfır. Bilmem anlatabiliyor mu? Ama şimdi mikrofonu tuttuğunuz zaman bak herkes kendine yönelik konuşur.
Ekonomi böyle bir şey değildir ama eyvallah. Bu da sizin görüşünüz.
Ak aka göre konuşur, kara karaya göre konuşur. Doğru mu?
Ama doğru tektir şimdi.
Yani
Sana göre ekonominin sana göresi bana göresi olmaz.
şimdi vardır bak. Şimdi yanlışlarını eleştirirken doğrularını da eleştireceksin. Şimdi yanlışları yok diye bir şey demiyorum ben. Herkesin kendine göre yanlışı vardır. Ama hep de yani tamamen de kötü değildir. Kötü olanı eleştiririm, ben de eleştiririm. Şu kötü diye eleştiririm ama bana göre iyi.
Ama ekonomi iyi diyorsunuz. E sana göresi bana göresi olmaz diyorsunuz ama.
Şimdi mikrofonu tuttuğunuz zaman herkes kendine göre konuşuyor. Ben de kendime göre konuşuyorum.
Ama şunu anlatmaya çalışıyorum.
Bana göre çok iyi.
Hani ekonominin
Bak ekonomi olma bak ekonomide sıkıntı olsa, ekonomide sıkıntı olsa burada insanlar olmaz.
nasıl olur? Biz ekonomi kötü demeniz için ne olması lazım sizin? Ne olursa ekonomi kötü dersiniz.
Hiç kimsede para olmaması lazım. Herkes evinde oturması lazım.
Savaş çıkması lazım hani.
Yani yok, savaş falan çıkmaz. Yani savaşı çıkartmak isteyen çıkartır. Konuşmalarla savaş çıkar.
Öbür türlü yok.
Konuşarak savaş çıkmaz ya. Konuşarak savaş mı çıkar?
Yok ablacığım şöyle yani bak siz mikrofon uzattığınız zaman kime ne şekilde uzatırsanız o şekilde konuşur. Ben de kendime göre konuşuyorum. Ekonomide sıkıntı falan yok.
Ben size
Eğer ben bugün ekmek bulup yiyebiliyorsam, burada gezebiliyorsam demek ki benzinimi koyabiliyorum. Bak demek ki benzinimi koyabiliyorum.
ekonomi iyidir o zaman.
Demek ki cebimde para var. Bir yere oturup yemek yiyebiliyorum. Çayımı içebiliyorum, kahvemi içebiliyorum. Bugün bir kahve ne kadar? Oturduğunuz yerde elli lira, altmış lira kahve.
Niye? İşte sizin bir vatandaş olarak bunu sorgulamanız lazım.
Tamam sorgulu işte ben vatandaşı sorguluyorum.
Şimdi diyorsunuz ki
Ben başımızdakini niye sorgulayayım?
kahve neden yüz lira, kahve neden altmış lira diye sormamız gerekmiyor mu bu ülkede?
Demek ki o adam benim. Şimdi bak ablacığım eskiden annemize babamıza e, hastaneden almak için senet veriyorduk. Kimliğimizi bırakıyorduk değil mi? Ama şu anda öyle bir şey var mı? Annemize babamıza parayla bakıyoruz şu anda.
Bugün de farklı bir sıkıntılar var.
Anne babam yok ama tamam.
Onu anlatmaya çalışıyorum. Bak o günleri söylüyorsunuz, sıkıntılar olmuş. O günler, o sıkıntılar yaşanıyorken hükümetler değişti.
İşte evet. Ama bugünümüzde şükretmemiz lazım.
Ya efendim şükür ayrı bir şey. Eyvallah, eyvallah. Allah'a şükür.
Şükretmemiz lazım.
O ayrı bir konu.
Şükür yok insanlar.
O kenarda bir dursun.
Yani ben böyle söylüyorum. Benim görüşüm bu.
Ekonominin şükürle pek alakası
Benim benim görüşüm bu. Ben yani böyle konuşurum.
Ya tabii ki benim size saygım var.
Yani.
Sadece bir şeyleri düzeltmeye çalışıyorum ben. Şimdi ekonominin sana göresi bana göresi olmaz.
Tamam şimdi bak düzeltmeye çalışırken bak bir taraftan düzeltmeye çalışırken bir taraftan yıkılmaya çalışıyor.
O zaman diyorsunuz ki siz bizim Türkiye Cumhuriyeti Devleti yalan söylüyor.
Anladınız mı?
Açıkladığı enflasyon rakamları yalan.
Devlet değil. Devlet devlette hiçbir sıkıntı yok.
Enflasyon rakamları ortada efendim.
Devleti karalayanlarda sıkıntı var.
Şimdi efendim ben şunu söylüyorum.
Devletimizde sıkıntı yok.
Dinleseniz anlayacaksınız.
Çok şükür. Her yere elini uzatıyor.
Dinler misiniz? Bir şey söyleyeceğim.
Gel oğlum.
Açıklanan bir takım resmi rakamlar var. Ondan bahsediyorum size. Dinlemediğiniz için anlamıyorsunuz.
Ablacığım.
Bakın diyor, devlet diyor ki ülkede diyor yüzde kırk enflasyon var diyor. Bu dünyada en üst sıralarda şu anda. Gıda enflasyonu dünyanın en yükseği şu an. Türk lirası dünyada en çok değer kaybeden para birimlerinden birisi olmuş.
Tamam bak ne diyorum size?
Siz diyor musunuz Türkiye Cumhuriyeti Devleti yalan söylüyor.
Bak. Bak.
Recep Tayyip Erdoğan yalan söylüyor. Bu verileri çarpıtıyor mu diyorsunuz?
Tayyip Erdoğan kesinlikle yalan söylemiyor.
E bu verileri onlar açıklıyor.
Tayyip Erdoğan bugün olmasa var ya hepimiz de açız.
Tamam, bu verileri şimdi devletimiz açıklıyor bize.
Asıl Tayyip, asıl Tayyip Erdoğan giderse bu ülke dağılır. İşte ben öyle düşünüyorum.
Niye aç olalım? Türkiye Cumhuriyeti.
Yok ben Tayyip Erdoğan giderse bu ülke farklı bir ülke olacak.
Niye öyle düşünüyorsunuz?
Öyle düşünüyorum. Benim görüşüm bu.
Atatürk, Atatürk hediye etti bu ülkeyi bize.
Benim görüşüm bu.
Kurdu Cumhuriyeti. Ne güzel.
Şimdi bak asgari ücret evet sıkıntı yaratıyor. Asgari ücrette çalışan da ne yapıyor ama var. Tabii ki var yani. Benim evlatlarım da asgari ücrette çalışıyor. Fakat ayağını yorganına göre uzatıyor. Ben örnek veririm kendi çocuğuma derim ki bak kendi çocuğuma derim ki ben örnek veririm kızım dışarıda kahve içene kadar oturun evinizde kahve için.
Yorgan her geçen gün kısalıyor.
Bir paket kahve alsa evinde bir hafta on gün içer. Doğru mu? Ama kafeye gittiği zaman o iki katı fazlasının parasını veriyor. Onu, onu söylemeye çalışıyorum ben.
Ama dünyanın her yerinde böyle bu iş.
Yani var yanlışları da var. Tabii ki yanlışları da var. Yanlışları da konuşurum.
Nedir mesela? Yanlışı nedir?
Ya Yani ne söyleyeyim ben? Yanlışlar ne söyleyeyim şimdi? Ya tabii ki yanlışlar da var yani.
Şunu da yanlış yapıyor Cumhurbaşkanımız dediğiniz şey nedir yani?
Ya neyse ben fazla konuşmak istemiyorum siyaset konusunda.
Merak ettim gerçekten.
Ben fazla konuşmak istemiyorum. Ben sadece diyorum ki Allah başımızdan eksik etmesin reisi. Başka hiçbir şey söylemiyorum. Ben bunu söylüyorum sadece.
Allah Türk milletine zeval vermesin efendim.
Ha, vermesin. Tabii ki vermesin.
Yöneticiler değişir, hiç fark etmez.
Hiçbirimize vermesin. Sen de şimdi bak sen de işini yapıyorsun. Sen bunu yapmasan para kazanabilir misin? Kazanamazsın. Şimdi bak ben evimi temizletmek için altmış bir yaşındayım. Ee, temizlik yapamıyorum. R- r- sağlığımdan dolayı evet yapamıyorum. Temizlik çağırıyor. Ne diyor biliyor musun? Belim ağrıyor benim, gelemem. Şuram ağrıyor gelemem. Burama. Paranla rezil oluyorsun. Anlatabiliyor muyum? Paranla rezil oluyorsun. Ya temiz dileniyor. Şuraya oturuyor. Gepegenç insan. Çocuğu kucağına alıyor. Çocukla dileniyor. Diyorsun ki ya gel evimi temizle, sana ben iki kat fazlasını vereyim. Ben gözlerimle şuna şahit oldum. Çocuğun bir tanesine kadın dedi ki al bu parayı, iki yüz lira para çıkart, al bu parayı oğlum dedi, git direkt evine git dedi. Çocuk alışmış gitmiyor. Niye? Çünkü burada daha çok para kazanıyor.
Sizin yaşadığınız bu bir olay, bu bireysel bir şeydir. Bunu bütün Türkiye'ye mal edemezsiniz. Yani bunu niye anlattınız bilmiyorum ama niye anlattınız bunu?
Türkiye'ye mal etmiyorum ben. Hayır. Basit olarak yani en basit bir örnek sunuyorum size. Örnek bu yani. Şimdi gel diyorsun şu işimi yap diyorsun, yapmam diyor. Ya da iş, iş yok diyor, iş bulamıyorum.
Yani örneklerle Türkiye'yi özetleyebiliyorsak, şimdi örneklerle Türkiye'yi özetleyebiliyorsak ben de burada dilenen, geçinemeyen, geçinemediği için yollarda kalan, evinden atılan insanları, insanları da görüyorum.
Ablacığım her yerde iş yok. Onlar sizce geçinemeyen insanlar mı? Onlar geçinemeyen insanlar mı sizce?
Ablacığım
Şurada oturup dilenenler sizce geçinemeyen insanlar mı?
size bir soru soracağım. Emekli maaşı ne kadar?
Yapmayın ablam.
Emekli maaşı ne kadar?
Emekli maaşı da sıkıntı. Bak o sıkıntı, ona bir şey demiyorum.
Soracağım. Cevap verin. Cevap verin efendim, bir şey sor.
Ya tamam ben ona bir şey demiyorum. on sekiz, yirmi, yirmi beş mesela örnek veriyorum.
Ev kirası ne kadar? Ev kirası.
Ev kirası on sekiz, yirmi, yirmi beş.
Ama bugün bugün emekli olan bir insan geçinemiyor demektir.
Tamam bu. Bak emekliyi konuşmadık biz.
Yani bunu
Ben emekli, evet emeklilerin hak ettiği parayı almıyor. Ben buna katılıyorum. Bak ben buna sonuna kadar katılıyorum.
sizin anlattığınız şey karın doyurmaksa şayet, benim evde bir tane köpeğim var beslediğim, onun da karnı tok. Bakın beslenmek demek, geçinmek demek, karın doyurmak demek değil yani.
Onun da karnı tok tabii ki. Tabii ki bak şimdi güzel bir şeye değindiniz. Güzel bir şeye değindiniz. Evinde kediyi köpeği besleyen insanların annesi babası sokaklarda dileniyor.
Yo, benim dilemiyor öyle.
Bak sizin değil. Sizin değil. Bak onu diyorum. Bak çoğunluğu.
Ya konuyla ne alakası var efendim? <laughs> Saçma sapan şeyler söylüyorsun.
Çoğunluğu ablacığım. Ben kendim gözlerimle görüyorum. Bak gözlerimle görüyorum. Kadının bir tanesi evinde ölmüş. Dört tane oğlu var. Oğulları bakmadı. Dört tane ölmüş evinde. Kurtlar evinin kapısından çıkarken insanlar cenazeyi çıkar.
Bu neyi gösterir?
Neyi gösterir? Ekonomiyi gösteriyor bu.
Yani niye anlattınız bunu? Onu söylüyorum.
Duyarsızlık. Anne babayı hiçe saymak. Kediyi köpeği seviyor, anneyi babayı sevmiyor insanlar artık. Buraya geldik yani. Bu şeye, olaya değindik, anladın mı?
Sizin kaç çocuğunuz var?
Benim de üç tane kızım var. Allah'ıma şükürler olsun.
Burada mı yaşıyorlar onlar?
Burada yaşıyorlar. Hepsi de burada yanımda. Allah'a şükürler olsun. Kimsenin şikayeti de yok. Gayet iyiyiz, gayet de memnunuz.
Niye temizlikte size yardımcı olmuyorlar?
Memnun olmayanlar nasıl? Hayır, o yapıyor.
Evinizin temizliğinde niye yardımcı olmuyorlar?
Yapıyor benim evlat ama çalışıyor. Şimdi ben evlatıma diyemem ki gel de benim evimi temizle. Onların da sorumluluğu var. Onların da çoluğu çocuğu var.
Yani.
Abi de mesela geçinemiyormuş. İsyan ediyor.
Bak abla sen iyi diyorsun ya bak.
Ge- tamam ablacığım, geçinemeyen insan da var.
Gel abiyle konuş. Gel gel.
Bak ne dedim emekli.
Adam geçinemiyor abla. Öyle kendine göre bakmayacağım bu olaylara.
Bak emekliye. Bak ablacığım.
Abi ben yirmi bin lira maaş alıyorum.
Emekliye bir sıkıntı bak.
Yani.
Emekliye lafım yok. Emekli asgari ücrete lafım yok. Doğru ki tabii.
Bu ülkenin yüzde ellisinden fazla bu söyledikleriniz.
Ama ama bak bir de gençlere bakın. Bakın hep gençlere.
Ya bak abla.
Hepsinin cebinde para.
Miyim?
Abla yemin ederim
Ne işiniz var?
Abla bir dakika bir dakika.
cebimde beş kuruş yok. Dur dur.
Bir dakika.
Abi bak ekran kırık, bak ekranı daha yaptıramıyorum.
Abi bir dakika oğlum, bir dakika bir dakika. Abi ben on altı yaşındayım.
Ben geçinemiyorum.
Berberlik yapıyorum. Haftalık iki milyarla geçinmeye çalışıyorum. Bir dakika abla, beni bir dinle.
Kusura bakma da bak dinle.
Beni bir dinle. Ab- dayı bir dakika, dayı bir dakika.
Erdoğan bir saniye bir dakika. Ben iki dakika konuş gideceksin.
Konuş dayı.
Erdoğan kanunu değişmeseydi bir emekli maaş şu an otuz beş kırk milyar liraydı. Bak anlıyor musun?
Versin abi.
Yani bak bizi mağdur ettiler.
Abicim. Amcacığım versin.
Onlar seksen liraya köfte ekmek yiyorlar.
Versin.
Biz burada yüz elli liraya kö şey yiyoruz yani.
yüz seksen liralık da var, yüz liralık da var.
Adalet mi bu?
Onu yerim.
Nasıl seksen liralık var?
seksen liralık da var, yüz liralık da var.
Tavuk var. Köfte yiyebiliyor musun?
Ben ne- yerim. Köfte de yiyorum tabii. Niye yemeyeyim?
Ya bırak Allah aşkına abacığım ya.
Köfteyi de alıyorum, her şeyi alıyorum.
Abi tartışmayalım.
Abi.
Bir şey söyleyecekmiş abla. Gençler dediniz ya, bir genç.
Abla bu beni bir dinle.
Söyle ablam.
Ben haftalık iki milyar alıyorum. Benim devlet maaşımı kesti biliyor musun?
Neden?
Abi abla Suriyeliler yüzünden neden?
Bak adam Arabistan'dan gelmiş.
Kimden kısacağını bilmiyorlar. Git şimdi Almanya'ya git. Emeklileri izle, bir de bizim buradakileri izle. Çekirdek kola yapıyorlar parkta. Böyle şey mi olur abla?
Kim yapıyor? Çekirdek kola.
Emekliler, bizim Türkiye'deki emekliler.
Ben.
E çekirdek kola yapıyormuş işte, ne güzel.
Ben.
Tamam yani para yok abla. Ekonominin şeyi bu mu?
Ne güzel.
Benim babam Katarlı, annem Türk.
Evet.
Geliyorum burada paramı yiyorum. Şimdi Katar'a gideceğim, bir daha çalışacağım. on gün geleceğim, bir ay yiyeceğim.
Bir daha yiyeceğim. E ne güzel.
Sen çalışmaya devam et.
Burada ömür boyu çalış.
Ne güzel. Ben çalışmıyorum, ben oturuyorum.
Oturuyorsun.
He, ben oturuyorum. Ben kızlarım bakıyor.
Nasıl kazanıyorsun?
Almanya'da
Nasıl kazan? Kocam kazanıyor, ben yiyorum.
Kaç tane kaç tane kızın var?
Üç tane kızım var. Dokuz tane de torunum var.
Tamam, hepsi hepsi çalışıyor, sana mı veriyor?
E, niye bana versin oğlum?
E sen nasıl geçiniyorsun?
Geçinin, kocam çalışıyor benim. Çocuklarım niye versin bana?
Kocan kaç para alıyor?
Kaç para alıyorsa alıyor.
Senin kocanın bak asgari ücret yirmi iki bin beş yüz mü Türkiye'de?
Geçiniyorum, ben geçiniyorum. Bende sıkıntı yok. Bak bak.
Bak sen Katar'da tamam mı?
Bak bende sıkıntı yok, ben geçiniyorum. He.
Di, alacağın dinar tamam mı? Bir haftada asgari ücretini kazanırsın.
Evet.
E bir ay çalış yapar dört asgari ücret sana.
Burada da paşalar gibi oturur yerim.
E gel Türkiye'de ye sonra.
Ee, iyi, e, tamam işte yiyorsun ne güzel.
Tamam. Vallahi.
Yiyor musun ne güzel işte.
E ben yiyorum işte.
E tamam işte. E, ben de yiyorum.
E sen bana hizmet edeceksin işte. Ben de bunu diyorum artık. Türkiye turist almasın.
Bak adam lafı koydu.
Turist gitsin, anladın? Git gez.
bak bu turist gelmiş.
Ben gelip seni sana hizmet ettirme, bana hizmet etme, anladın mı? Gel oraya ben sana hizmet edeyim. Biraz kendini, ırkını, Türklüğünü üste tut artık Araplardan, anladın? Fransızdan, şundan bundan.
Kim üstün?
Herkes geliyor burada tatil yapıyor. Seni kullanıyor, hizmet ettiriyorsun ona.
Kim tatil yapıyor? Sen git de seralara.
A ben işte yapıyorum.
Sen git seralarda.
Ben tatile geldim şimdi.
Sen paran varmış da gelmişsin. Sen tatil yapanları git de seralarda gör bakayım bir.
Tamam işte. Benim tek değil. Katar'da da herkesin parası var.
Seralarda gör, seralarda.
Bak şimdi buradan sonra Hollanda'ya gideceğim. Tamam mı? Gel gel. Orada da orada da Türkleri çalıştırıyorlar. Onlar da hizmet edecek. Sen de hizmete devam et. Hizmete devam et bro.
Teyze sen hizmete devam et, tamam mı? Sen kazan para, sonra benim burada Türkiye'de şimdi kaldığım kira kira verdiğim yirmi bin lira. Asgari ücret yirmi iki bin beş yüz lira. Fatura geliyor toplam beş bin lira. Sen nasıl geçiniyorsun? Bu insanlar nasıl geçinsin? Bir öğrenci tek geçinemez.
Demek geçiniyorum ki buradayım bak.
Yok geçinemez. Sen de ya sen Türkiye'deki tüm insanlar hizmetçidir, anladın? Dışarıdan gelen insanlar sadece hizmet ediyor. Ben istiyorum vatandaşlar tatil yapsın. Biz gidelim onlar bize hizmet etsin. Yok kabul etmiyorsun sen. Sen.
Abi ben konuşabilir miyim?
Nasıl?
Nasıl abla ya?
Sen gel Hollanda'ya, tamam mı? Orada ne yapıyorlar biliyor musun? Seni alıyorlar, sana saatlik veriyor beş euro, yedi euro. Yemek de vermiyor, su da vermiyor. Orada çalışıyorsun beş euroya. Çalışmaya devam et. Bro süpersin, eyvallah.
Tamam abla, teşekkür ediyorum.
Allah'a ısmarladık.
Kanka sen necisin ya?
Ben, ben Katar'dan geldim.
Antalya'nın sefiri abi.
Yayındayım. Live. Türkiye cennet arkadaşlar, toprağınızın kıymetini bilin. Vallahi ben Türkiye'yi çok seviyorum. Ama yurt dışında ekonomiyi ben orada kazanıyorum, burada yiyorum. Vallahi o şekil. Kameram burada benim. Evet. Yani şimdi bin kişi izliyor. Sen daha fazla izle. Ben seni takip ediyorum zaten. Emre Cicex.
<laughs> Cici.
Evet. Soyadım Cicex. Evet. Türkçe değil. Yani evet. Türkiye'yi de çok seviyorum. İster gönül ister hepiniz gelin bizim oralarda tatil yapın ama maalesef mümkün değil ekonomik şartlarla. Kendinize dikkat edin. Allah'ınıza emanetsiniz. Seviyorum sizi.
Gel kanka. Senin görüşlerini alalım şimdi, dur.
Abi.
Pardon. Kamera burada.
Ben asansörcülük yapıyordum. Benim bir renk körlüğümden dolayı atıldım, tamam mı? Burada haftalık iki milyara çalışıyorum. Neden? Devlet maaşımı kesti. Berberlere, kuaförlere özel. Kuaförlere kestiklerinde de biz ne yapacağız abi? Nasıl idare edeceğiz?
Maaşı nasıl kesin, staj mı yapıyordun sen tam olarak?
Evet. Elazığ'da bir yerde kendine on beş yirmi tane çırak şey yapmış. Yüzünden geldi bizim maaşımız kesildi. Bütün berberler alamıyor Türkiye'de. Gitti sanayicilere maaş veriyorlar, elektrikçilere veriyorlar. Biz ne yapalım abi? Biz şimdi ben ne yapacağım? Geçim derdim var abi. İleriye düşünüyorum. Birikim yapmak zorundayım, yapamıyorum abi. Haftalık iki milyarla mı yapayım, kendime ihtiyaç mı alayım, kıyafet mi alayım? Ne yapayım abi?
Daha on altı yaşındasın.
Evet.
Bunları konuşuyoruz.
Evet abi, daha çok şey konuşacağım da abi içeri alıyorlar konuşanları. Görüyoruz.
Gençliğin var, geleceğin var. Şöyle bir geleceğe baktığın zaman ne görüyorsun? Ya ben
Abi sorun baştakinde değil. Baştakileri yüceltendedir. Yani sorun bu abi. Bizim milletimiz ne yapıyor? Gidiyor yurt dışına çalışıyor. Bir sene, bir buçuk sene çalışıyor. Burada ömür boyu tatil yapıyor. Türkiye'de ne yapıyoruz? Ömür boyu çalışıyoruz. Baktık para kazanamıyoruz abi. Kira falan, ev nasıl alacağız?
bir anda dediğin gibi gerçekten memnun olanları da görüyorum ki sandık sonuçlarını da biliyorsun. Bir geriye dönüp bakıyorum, çeyrek asırdır biz halimizde memnunuz diyoruz. Demek ki insanlar halinden memnun mu?
Abi en fazla iktidar bilgim de yok, siyaset bilgim de yok.
Yani bunu
Ben kendim için konuşuyorum. Maaşımızı yatırsınlar abi. İt gibi köpek gibi çalışmaya razıyız yani. Sabah dokuzda gidiyorum, akşam on ikide çıkıyorum. Bir gün iznim oluyor abi. Onda ne yapayım ben?
Peki bir genç olarak sana bu ülkenin geleceği diyoruz biz. Bu ülkenin ge- bu ülkenin geleceği olarak bizleri yönetenler, iktidar muhalefet fark etmez.
Geleceği yok ki, ne geleceği abi?
Seni duyuyor olsalar da bir şey söyler miydin?
Abi söyleyeceğim yok. Bunlardan çok şey anlam ifade eder yani. Çok şey anlarlar. İçeri alırlar mı bilemem. İyi günler abi.
Seni konuşturamadık kanka ama konuşacak.
Abi ekonomi güzel diyenler için konuşuyorum ben şimdi. Ekonomi hiç güzel değil. Bak ben yirmi bin lira alan bir kişiyim. Yemin ederim geçinemiyorum. Abi bak telefonumun ekranı kırılmış. Ekran içinde gitmiş, tamam mı? Ben yaptıramıyorum abi, geçinemiyorum. Yani bir sigara alıyorsam alıyorum. Kendime yemek yiyorsam yiyorum. Ama yani bu Türkiye'nin yani geleceği için konuş konuşuyorsun ya abi. Yani bu ülkenin geleceği yok. Onu başta söyleyeyim. Aynen abi. Yani bizden sonralarını düşünemiyorum abi. Yani batacak. Bu Türkiye çok kötü olacak abi. Kötü durumlara geleceğiz. Aynen abi. Ben bu kadar konuşuyorum.
Eyvallah, teşekkür ediyorum. Sen kanka konuşacaksın.
Abi az önceki konuşan arkadaş gibi ben de berberim abi. A- Haftalık iki milyar alıyorum. Aynen. Ya beraber değiliz ama onu da yeni gördüm. Yani ben de berberim. Haftalık iki bin lira alıyorum dedi. Yani ben haftalık bin lira alsam dua ediyorum abi. A- Üstüne motor almam gerekiyor. Ehliyetimi alıyorum. Ehliyete para, motora para, kaskının yok, kaska para. Bunların hepsi parayla abi. Yani ben hayatta şunu öğrendim. Ee, yeni öğreniyorum bunu daha doğrusu. Paran olmadığı zaman cebinde yürü- sokakta yürümeye korkuyorsun. Yani abi o yüzden ben şu an çok şikayetçiyim. Artık sıkıldım iyice ben. Artık stresten abi dükkanda oturuyorum, müşteri gelmiyor böyle. Ben haftalık iki karton sigara içiyorum abi, yirmi paket. Ben de on altı yaşındayım. on üç yaşımdan beri içiyorum abi. Hani insan düşündükçe stresten bu şekilde kendine sigara veriyor, alkole veriyor. Benim alkolik olmama ramak kalmıştı, ailem yardımcı oldu. Allah razı olsun, hepsinden çok seviyorum. Yani diyeceğim bu abi, berberim mesela, berberin fiyatları çok yüksek diyorlar. Ben üç yüz liralık tıraş yapıyorum, yüzde kırkı benim. Bunun yüz yirmi lirası benim abi. Ben günlük bir kişi tıraş edemiyorum ki. Ben haftalık etsem üç dört kişi tıraş ediyorum. İnsanlar da haklı şimdi, üç yüz lira da vermek istemiyorlar haftalık. Gelmiyor yani kimse. O yüzden abi çok sıkıntı abi.
Gençlerle ben elimden geldiğince konuşmaya çalışıyorum. Çoğu çekiniyor tabii ama konuşabildiklerim de birçoğu yurt dışı hayali kuruyorlar. Çok üzücü ülkemiz adına ama böyle bir gerçek var yani.
Abi var abi. Benim ailem, akrabam var Almanya'da. Beni sırf o yüzden berber yaptılar. Ben iki sene boyunca köle oldum, eşek oldum, köpek oldum abi, affedersin ama. Mesleği öğrenmek adına ve beni mesleği daha geç öğrensin, bize daha fazla çıraklık yapsın diye ilk girdiğim yer, şimdi ismini vermeyeyim. İlk girdiğim yer bana sürekli doping uyguluyordu. İşte psikolojik baskı, senden bir şey olmaz, senden adam olmaz. Etrafımdaki sülalemdeki herkes, dedelerim dahil, senden bir şey olmaz, senden adam olmaz. Ben sigara içtim açıkladım, senden adam olmaz zaten deyip bıraktılar. Alkol içmeye başladım, senden adam olmaz deyip beni kenara attılar. Yani abi ailemde de aynı, her zaman ikinci planda olan bir insanım. Üçüncü, dördüncü planda olan bir insanım. Bundan çok sıkıldım. Her şeyi kendi başıma yapmak istiyorum. Böyle yapınca da daha on altı yaşımda olduğum için çoğunu gerçekleştiremiyorum. Gerçekleştirmek istediğim zaman da ailem karşı çıkıyor. Ben ticaret atıldım abi Isparta'da, Ispartalı olduğum için. Gö- gölden sülük alıyorum abi. Satıyorum. Bu ticaret çok iyi biliyorum, bunu kendim uyguluyorum, satıyorum. Ama Sonra ailem dedi seni dolandırırlar, öyle olur böyle olur ve bıraktılar abi, bıraktırdılar. Yani ben şu an haftalık yüz iki yüz bin lira kazanmam gereken zamanda ben haftalık bir milyar kazanırsam Allah'a şükür diyorum abi. Ve bizim tarih hocamız şunu söyledi abi. Birinci Dünya Savaşı'nda e, yani daha doğrusu Osmanlı'nın Atatürk'e geçtiği zamanlar tüm Türkiye'ye, yani Türkiye'nin dünyanın yarısı kadarmış şu an kaldığımız yer abi. Bunu çoğu kişi Atatürk'e suç atıyor, çoğu kişi Osmanlı'ya. Ben burada suç atmak istemiyorum ama bizim tarih hocamız bunu söyledi. Biz bunun aynısını yaşayacağız. Ankara kadar topraklarımız olursa dua edin dedi. Ve ben onu anladıktan sonra hayata bakış açım değişti, ülkeye ba- bakış açım değişti. Bunu baştakinden dolayı da diyemem abi şimdi. <laughs> O, o yüzden hem baştakinden şeyim abi ben suçluyum. Burada da çekerse çeksin. Hem Tayyip'ten suçluyum. Hem de Ticaret Bakanı'ndan suçlu. Şikayetçiydim abi hepsinden. Ben ülkemin topraklarının alınmasını istemiyorum. Bize dediler işte Suriyelileri topraklar, topraklarımızı alacağız. Ondan sonra onların toprakları bizim olacak. İşte seksen üç Kerkük, seksen iki Merkür falan bir şey dediler abi. Ben baktım Suriyeliler bizi ele geçirmek için şu an zaman arıyor.
Var mı ekleyeceğim bir şey?
Hayır abi, kolay gelsin. Çok sağ ol.
Yayınlıyorum tabii. Çok sağ olun. Tabii ki konuşabiliriz. Biz vatandaşın gündemini araştırıyorduk. Herkes farklı bir şey söylüyor. Türkiye'de gündem çok çabuk değişiyor.
Anladım.
Halkımızın gündemi ne diye araştırıyoruz.
Anladım. Ben Muşluyum. Antalya'ya geldim. Teşekkür ederim. Siz de. Hayır, çalışmak için değil. Ee, normal tatil gibi geldim. Kendimi bu şekilde ayarladım geldim. Öncelikle ben e, bu konuşmanın Cumhurbaşkanımız e, Recep Tayyip Erdoğan'a gitmesini istiyorum. E, tarihi bir konuşma yapabilirim aslında burada şu anda. Ama yapmayacağım. Üstü kapalı konuşacağım. Artık şu kolu, o koltuğu bir salın. Tamam mı? O koltuğu bir salın. Mikrofona değil, o tarafa bakıyorum. Artık hani yirmi yıldır vatandaş sizden bıktı. Ben hani A'sı, C'si, X kişisi, şu parti demiyorum. Siz yirmi yıldır iktidara gelmişsiniz. yirmi yıldır bu iktidara, iktidarda ne aldıysanız, ne verdiyseniz fazlasıyla aldınız zaten. Biz artık değişiklik istiyoruz. Biz artık o yönetimin gençlerin eline verilmesini istiyoruz. Artık yani bu konuda e, Z kuşağı da artık bunu istiyor. Hani C kuşağı da istiyor, A kuşağı da istiyor. Artık biz bıktık. Artık şu koltuğu bir salın. Gerçekten hani yeter artık. Yani ağlanacak halimize artık gülüyoruz. Yaşlı tayfalar bile uyandı artık. Emekli maaşları muhabbetinden görüyorsunuz. Adamların üstüne bir şekilde hani coşturmaya, hoşlarına gidecek şeyler yapmaya çalışıyorsunuz ama artık onlar da uyandı. Yeter. Yeter artık. Lütfen rica ediyorum şu koltuğu bir salın. Şu yeni nesile bir salın. Fazla konuşursam, farklı yerlere girersem bilirim ki Silivri cezaevi de soğuktur. Gitmek de istemiyorum. O yüzden susuyorum. Bu mesajım nereye gitsin? Recep Tayyip Erdoğan'ın önüne çıksın ya. Yeter artık.
Lütfen.
Hakaret yok, küfür yok, sıkıntı yok.
Yok, hayır.
Ben
Hakaret makaret yok. Ben kendi özgür e, ülkemde özgür bir şekilde düşüncelerimi ifade edebiliyorsam ve bunun için sen beni tutuklarsan yani bu millet sana karşı gelir. Yani neler oldu neler, neler gördük. Darbesinde oldu, bu ülkede darbe de oldu, on beş Temmuz darbesi de oldu. Neler oldu neler. Artık yeter. Biz seni istemiyoruz kardeşim. Biz seni istemiyoruz.
istemiyoruz artık bırak diyorsunuz ya.
Evet, istem. Genel olarak ben herkesin adına konuşurum.
Şu,
Recep Tayyip Erdoğan lütfen artık şu koltuğu sal. Yeni nesil alsın bunu, tamam mı? Değişiklik iyidir. Biz yeni kan istiyoruz. Teşekkür ederim.
şöyle bir durum var. Şimdi o e, halk bir kere söz söyleyebiliyor sandıkta. Söylüyor ve kararını veriyor. Şimdi geriye dönüp bakıyorum, çeyrek asırdır biz sandığa gitmişiz. Adayım bu demişiz. Ben bundan memnunum demişiz.
Evet.
Seçmişiz, artık ne kadar tartışsa da demokratik bir ülkeyiz.
Yani şimdi biz kolumuzu kaptırdık, çekemiyoruz. Bu duruma düşmüş. Şimdi biz de biliyoruz, herkes de biliyor. Bunun farkındayız. Her yerde adamlarını yerleştirmişsin. Her yerde senin adamların var. Yalan yok. Aa, ben sana arşivle de gelebilirim. Tarih de belli. Arşiv de var. E sen her yere adamını koymuşsun. Falancı kişiye bir şey dediğin zaman o çıkıyor, hayırdır. Hayır, direkt onun şeyini kesiyor, ilişiğini kesiyorsun adamın. Adam yani zincirleme bir sistem yapmışsın. Biz bunun da farkındayız. Artık yeter. Bu zincirleme metotlarını artık hani eskide kaldı. Nereden geldiğini de biliyoruz. Konuşmuyoruz diye korkmuyoruz anlamına gelmiyor. Susuyoruz, sabrediyoruz sadece. Ha bugün evet Türkiye iki bin yirmi beş yılına gelmiş. yirmi yıldır tekrar söylüyorum, iktidara gelmişsin ama yeter artık. Gerçekten hak sizden bıktı, bezdi. Artık söylenecek sözün art söz de kalmamış. Doluyum. Artık yeter. Lütfen rica ediyorum. Buna bir çözüm gelsin. Şu koltuğu da bir sal ya. Vallahi billahi bir sal.
Soracağım, Kürt müsünüz?
Evet.
Şimdi yeni bir adım atıldı.
Ama ben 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 beş sene boyunca Suriye'de görev yapmış. Ben görev yapmış. Bak Kürtlerin özellikle bu konuya değinmek istiyorum. Kürtlerle ilgili çok muhalefet oluyor. Sistem açık belli. Ben bir Kürt olarak Suriye Harekat Bölgesi'nde beş sene görev almış bir insanım. Bir vatandaşım. Bak neler oldu neler. Ama biz bunlardan soğumadık. Sadece sizin e, milliyetçilik anlayışınızdan soğuduk. Bu yani. Bizi soğuttunuz yani. Bugün askeriye eskiden halk polise karşı çıkabiliyordu. Halk polisin karşısında dimdik durabiliyordu. Şu an o zaman da farklı bir metot oluştu. Şu anda bakıyorsun asker geldi mi o bölgeye halk susup evine gidiyordu. Artık böyle bir şey yok. Halk polisten korkmuyordu, tamam eyvallah. Askerden korkuyordu ama. Böyle bir sistem vardı. Asker gelince bırakıyorlardı. Kadın başındaki o hani atarlar ya eşarbı, kadın bir gelir olay olur. Tamam mı? Kadın eşarbını atar yeterlidir. O olay orada kapanır.
Ha, şimdi gerçekten hiçbir şekilde askeriyede de olsun, ben bunu açık açık söylüyorum. Ne disiplin kavramı var. Herkes gelişine kardeşim. Bu yeter. Bu olmaz. Bu milletin ekmeğini yiyorsunuz. Bu millet size vergi veriyor. Yeter artık. Ben bunlara karşıyım. Beni destekleyen on binlerce insan da var. Eminim. Çünkü herkes hep bir ağızda konuşuyor bugün burada. Yeter artık. Sal koltuğu. Biz değişik şeyler istiyoruz ya.
Bir Kürt olarak bu son süreci nasıl değerlendiriyorsun? İşte Öcalan meclise gelsin konuşsun.
Ben bu...
İşte bir süreç var. İşte barış süreci diyoruz.
Evet, bir süreç var. Biz barışın olmasını, bu yegane temelimiz. Biz bunu çok istiyoruz. Biz bu barışın gelmesini çok istiyoruz. Ama hani güven, karşı taraf da bu tarafa güven sıkıntısı yaşatıyor. O da güven sıkıntısı yaşatıyor. Evet, silah bırakmayla ilgili bir süreç de oldu. Ama halka sunulmuyor. Ankara bununla ilgileniyor. Ankara bununla ilgileniyor. Kardeşim sen kamuoyuna sunacaksın, Ankara'ya değil. Ankara'da bir muhabbet ediyorsun, arıyorsun, görüntülü konuşuyorsun bilgisayarda artık e, istihbarati bilgi tamam. Ama sen bu halka da önermen gere- gerekiyor. Sen halkın önüne bir şey koyacaksın ki yarın halk evet bu adam bizim için bir şey yaptı diyebilsin. Anladınız mı? Hani biz farkındayız ya, yeter ha. Bu yani. Ben bunu söylemek istiyorum. Hayır, lütfen rica ederim Recep Tayyip Erdoğan şu koltuğu bir sal. Yeni gençlerimiz var. Onların gerçekten artık görmek istiyoruz, değişiklik istiyoruz. Ekonomi bitti artık. Ekonomi Türkiye'de bitmiş. Her, her yere adamını koymuşsunuz. Görüyoruz, farkındayız. Artık imrendik, illallah ettik, şuramıza geldi. Yeter artık. Teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Sağ olun. Ağzına sağlık. Bitireyim mi? Konuşmak isteyen varsa uzatayım mı?
Tutuklanmayacağım. Biliyorum. Tutuklanmayacağım. Ben bunu da biliyorum ama gerçekten buramıza geldi. Birinin konuşması lazım bunları. Birinin bunu söylemesi lazım. Bu yani.